Bak ya, hazırlık yapmışmış.
Kapıyı da kilitledi.
Ya kapıdan kovuyorum, bacadan giriyor ya. Kurtulamayacak mıyım ben bundan? Aslı?
Ne oldu? Başka birini mi bekliyordun?
Ben her zaman ve sadece seni bekliyorum.
Ay, pasta! Ay pardon. Ya sen benim pastalarımdan ne istiyorsun? Allah'tan bu sefer kafama düşmedi.
Ne cadıydın o gün ya.
Sen de çok ukalaydın.
Ama mavi elbisen, sarı saç bandında çok tatlıydın.
Hatırlıyorsun.
Tabii ki hatırlıyorum. Arabamın sileceklerini yamultan bir kızı nasıl unutabilirim? İşte o an aşık oldum ben sana. İşte bu dedim ya. Hatun dediğin böyle olur.
Pislik.
Kıpırdama.
Ne oldu ya?
Çok tatlıymış.
Hı. Hı, kıpırdama. Çok tatlıymış.
Şeker komasına gireceğim ya. Ama ben böyle yatarak çok kilo alacağım.
Çilekli pasta.
Aslı. Yuh! Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ne yapıyorum? Sana kahvaltı getirdim.
Yok. Buraya kadar.
Aa. Ay ben bunu tamamen unutmuşum.
Tamam Burak. Sen iyilikten de dostluktan da hiçbir şey anlamıyorsun. Bana yaptığın onca şeyden sonra ben hala bu zor gününde yanında olmaya çalışıyorum ama bundan bile rahatsızsın.
Yanımda olma şeklin bu mu? Beni delirtmeye çalışmak.
Ben ne yapıyorum ki sana?
Seni daha fazla dinlemek istemiyorum Çağla. Sen bu evde istediğin kadar kalabilirsin. Çünkü ben gidiyorum.
Burak saçmalıyorsun.
Ne oluyor?
Hayır. Hiçbir yere gidemezsin.
Çek elini Çağla.
Oğlum ne oluyor? Sesleriniz geliyor yukarıya. Biraz sakin ol Burak.
Tamam Burak, tamam. Gidiyorum. Beni kovmaktan beter ettin. Ama bir daha bu eve adımımı dahi atmayacağım. Bundan emin olabilirsin.
Çağla.